Eyvah eyvah eyvah, bu bizim ayıp ama yani bu kadar kıyıdan herkesin takımını alacak. O sahil güvenlikten kaçarken geldi bizim oltaları topluyordu. Eymen'in oltasına, ipine takılmış. Dur yavrum, kurtaracağız seni, dur. Şimdi bunlar çok kötü ısırırlar. Elimi ısırdı. Yine bir İstanbul sabahındayız. İstanbul sabahında bugün arkadaşımız Eymen'le birlikte kuzen de gelecek. Çapari atacağız. Efsane Daiwa'nın kamışları, Shimano'nun makineleriyle. Bakalım, kimsenin olmadığı bir yerdeyiz. Diğer yerler full dolu. Biz hiç kimsenin olmadığı bir bölgeye geldik. Şansımızı deneyeceğiz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bakalım neler hazırladık. İnşallah güzel bir av olur. Çapari gerçi ama İstanbul'da da bu dönemde çapari ile güzel istavrit var. Yani lüfer olsa yakalarız yani. Onunla uğraşırız. Bakalım Eymen neler hazırlamış. Eymen kolay gelsin. Hoş geldin. Aramıza katıldın.
Evet.
Nasıl?
Boğaz'a yeni katıldık.
Boğaz'a yeni katıldın.
İlk tecrübem olacak Boğaz'da hatta.
İnşallah güzel balık alırız. Keyifli olur.
İnşallah bakalım.
Hazırladığımız setten inşallah memnun kalırsın. Dün mağazamıza ilk kez geldin.
İnşallah. Evet.
Alışveriş yaptın. Umarım doğru ürün vermişizdir. Keyif yaparsın. Biz de en azından yapmış olduğumuz alışverişten mahcup olmayız. Şimdi hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ne almışız? Daiwa'nın Seahunter, Shimano'nun Socorro makinesi.
Sea Hunter.
Bende de Daiwa'nın powermesh ve Bullseye makine var. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Biz şimdi çaparımızı açarken siz de bizi izleyin. Bakalım nasıl yapıyoruz. Şöyle 0.26'ya 10 bir çapari tercih ettim. Buradaki konulardan birisi, çaparımızı çıkarttık buradan. Bakın arkadaşlar, şu kısımda bir kasa düğümü vardır. Bu kasa düğümüne bir tane klip 0 döndü takarsanız kasa düğümü, bunun da şurada yapılmamışı var, ondan gösteriyorum. Buraya önce kurşunu takıp yani atarlar. Ama sadece kurşunu takarken bazen özellikle armut kurşunlarda çapak oluyor. O çapak bunu patlatabiliyor. Bir de malzemenin dönmesi çok önemli. Ana bedenin karışmaması için, yani çaparınızın daha rahat ahenkle dans etmesi için bu kasa düğümünü şöyle klipsten geçiriyoruz. Kıpırdondan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şu şekilde çift kattır bu. Çift katını önemli. Şöyle bir boğumunu alıp buradan taktık. Şu şekilde hazır. Şimdi kurşunumuzu getirelim.
Sabahleyin erken saatlerde düşük gramla başlanır. Buranın tercih eden arkadaşımız 125 gram diyor. 125 gram kurşunu koyduk. Nasıl takıyoruz? Şu şekilde taktık. Kurşunu önce takarsak rüzgarlı havalarda, şu anda rüzgar yok. Gayet güzel bir hava var. Ama çaparımız dağılmadan rahatlıkla bunu açabiliriz şu şekilde. Çaparıyı açtık. Şimdi buraya takma kısmı var. Kalamamız açık. Buraya takarken de yine burada bir kasa düğümü var. Bu kasa düğümünü şöyle iki parmakla açın. Buradan tek olan ana bedenden geçittirip bunu çektiğimiz zaman bu düğümden de geçti mi burası çift kat, boşluk içinde olmayacak. Bakın sımsıkı oldu. Burada sımsıkı, boşluk olmayacak atışta. Kurşunumuzu arkaya doğru uzatacağız. Bu şekilde. Uzattıktan sonra hiç boşluk vermeden. Boşluk vermeden. Eğer boşluk verirsek o takımımızın kopmasına sebep olacak.
Attıktan sonra el ipte kalıyor galiba.
Tabii ip gergin bir şekilde inmesi lazım. Eğer boşluk verirseniz inişinde o zaman hafif olan ağır olana doğru şey yapabilir, karışabilir bedeniniz. Çaparı yapmak da bunun ahenkle aşağı yukarı dans etmesini sağlamak. Yani çok ağır kurşun takarsanız çaparı yapamazsınız. Biz ağır kurşunu mesafe olsun diye, bir de burası boğaz, yüksek akıntı var diye takıyoruz. Normalde bazı yerlerde, yani sahil yerlerde 25-30 gram, 40 gram bunlarla av yaparlar. Burası İstanbul Boğazı, yüksek akıntı var, derin su. O yüzden 100 gram ve üzeri genelde. Açığa atmak istiyorsanız bazen 175 grama kadar çapari de çıkıyor. Evet, şu an. Evet, kuzen geldi. Yapıyor bu sporu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Bravo. Evet, şimdi hemen ilk atışını yapacak Daiwa Sea Hunter'la. Evet, boşluk vermiyoruz. Biraz daha geriye bırak. Daha iyi atış yapacaksın. Bu size ne kadar paralel uzak olursa. Evet. Hadi bismillah. Şimdi gayet güzel bir atış yaptı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapat teli. Teli kapat. Evet.
Açıyor, atıyor, kapatıyor.
Açığa atıp kapatıyoruz. Evet. Oltamız hazır.
Atışı yaptık. Şimdi oltamıza doluyor balıklar. Bravo Eymen kardeşimiz ilk oltasıyla aldı balıkları. Tebrik ediyoruz. İstanbul Boğazı'ndayız. Aşiyan'dayız. Burada çapari atıyoruz. Biraz riskli bir mera. Merayı çok iyi bilmiyorsanız tavsiye etmem çünkü takılma riski yüksek bir yer. Bakalım oltamızda kaç balık var. Dolmuştur deyip bana çektirdi ki onu geçmeyeyim diye. Bir iki tane boşluk var ama evet. Gayet güzel. Boğazın balığı dünyanın en lezzetli balıklarındandır arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evinize, çoluk çocuğunuza götürün. Evet, balık bol olunca döküyoruz da tabii. Ama tabii topluyoruz onları. Şu an bizim oltamız gayet hassas. Bütün vuruşları gösteriyor. Balığı doldurduktan sonra çok hızlı sarmamak lazım. Makinenizin devrine göre. Bu düşük devirli bir makine. Çok hızlı sarmıyorum. <laughs> Resiflere takılmasın diye çok da yavaş sarmıyorum. Çünkü aşağısı resif dolu. Doldurduk. Çekiyoruz. Üstten bir tane boşluk var. Diğerleri full. Evet. Eymen'in Daiwa Sea Hunter'la bir atış testi yapacağım. Hemen kapatıp Eymen'e veriyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Daiwa Seahunter ve yeni arkadaşımız Eymen Bey. Dün ilk kez geldi mağazamıza. Oltasını verdik. Nasıl, doluyor mu?
Evet.
Hassasiyeti nasıl Eymen?
Çok güzel. Daha önce kullandığım 420 sörf kamışı vardı. Alakası yok diyebilirim. Yerli bir maldı, ismini vermeyelim.
Evet. Makinenin konforu falan.
Çok çok rahat. Diğer makine 3-5 tane istavrit aldıktan sonra bilyeleri ses yapmaya başlıyordu. Bunda hiçbir sıkıntımız yok.
Eymen sen ilk gününde maşallah çok güzel balık alıyorsun, kısmetlisin. Evdekiler sana diyecek ki artık sen işi bırak balıkçılığa başla. Bir kova balık garanti.
Ekmek parası çıkar.
Evet. Emeklilik işin garanti. Ama doğru malzemeyle avcılık yapmanın keyfini yaşıyorsun şu an.
Evet. Eziyet çektirmiyor. Zevk veriyor yani.
Evet. O yüzden bazen insanlar bizim Bertone'ye kızsalar da Sizin iyi malzeme almanızı istiyor. İyi malzeme aldığınız zaman da çok iyi avcılık yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir çapari takımı. Özel yaptırıyorum bunları. Invisible misina ile 125 gramı rahatlıkla atıyor 0.26. Ben de 140 gram atıyorum. Kuzen oltasını attı. Aşağıda bir tane hamsi, iki tane hamsi, 2, 4, 6, 8, 10, 12 yine balıklarını aldı.
Bir tane yukarıda hamsi.
Sıra Eymen'de. Eymen onun atışını izleyelim. Evet, bu atış çok güzeldi. Oldukça iyi bir mesafeye gitti. Bahar aylarında biraz beni böyle astım var galiba, rahatsız ediyor. Polenlerden ötürü rahatsız oluyorum. Konuşurken takılıyorum, kusura bakmayın. Daiwa powermesh Shimano bulls eye makine. 0.26 bedende 140 gram kurşun. Kullanılan misina Invisible. Evet. Taktiği de aldık. Evet, çok güzel. Oltanın ucunu görüyorsunuz. Tekne inşallah almaz bizi. Çok yakından geçiyor büyük tekne. Tam gelirken çaparımız dibe takıldı. Kurşunu koparttık ama balıkları aldık. Evet kuzen, çekiyorsun herhalde.
İki tane var zaten.
2 tane balık var diyorsun. O 2 diyorsa garanti 10 tane vardır. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Kütür kütür oltanın ucunda balıkları hissediyoruz. Balığı bulduğumuz yerde biraz oyalanıp, çok da fazla oyalanamıyoruz ama azıcık oyalandık mı o kadar rahat sarıyor ki makine. Balığı hissetmiyorsunuz bile. Shimano'nun bu makinesi. Kamışımızda o bir tane baba var bak. Evet, Eymen kardeşin oltasına bir martı yakalandı. Evet. Bakın diğer bütün martılar şu anda bunun kolluyorlar. Bu da Eymen'in oltasına, ipine takılmış. Dur yavrum, kurtaracağız seni, dur. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şimdi bunlar çok kötü ısırırlar. Ondan gel kuzen, sen anlarsın bu işten, gel. Dur, dur, sakin ol.
Evet. Elimi ısırdı.
Nerede şey? Arkada galiba. Evet. Nasıl yapacağız? Heh.
Ya dur, seni kurtarmaya uğraşıyoruz.
Alttan. Arka bacağının
Heh. Kurtardık. Habire ısırmaya çalışıyorsun beni. Evet. Güle güle. Güle güle, elimi ısırdı.
var mı şey var mı?
Yok bir şey yok ama bir kıt aldı yani. Evet, istavritlerin içinde bir tane iri bir tırsı. Lüfer gibi maşallah. Değerli kardeşimi tebrik ediyorum. Harika bir balık almış. Kendini tanıtır mısın? İsim neydi?
Koray Ay'a aldı. Bunu Samet'e hediye ediyorum abi.
Bunu Samet Tambur'a hediye ediyorum diyorsun.
Samet'e götür. Samet kardeş.
Hadi bakalım. Kuzen salatasını da almış. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bravo kuzen. Olta akıntıyla gittiği için bizim de gitmemiz gerekiyor. Açıktaki balığı, yakındaki balığı hepsini araştırıyoruz. Nerede ne var? Balık nerede biniyor? Düşük gram, yüksek gram. Basit gözükse de bir teknik istiyor, bir bilgi istiyor. Bizim kanalımızı seyreden insanlara bunları hazırlanmış bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Mağazamıza gelenlere de doğru malzemeler verip onları iyi balıklar tutmasına gayret ediyoruz. Evet. Şöyle kral bir istavrit. Tekrardan oltamızı attık. Müthiş doluyor. İnanın bana powermesh kütür kütür hissediyor yani. Şuralarda yakında bir girdap var. Oraya girdiği zaman diyorsun ki oltamda hiçbir şey yok mu? Balıklar nereye gitti? Bakalım balıklarımız nerede? Evet, çok güzel. Eymen ne diyorsun? Yapıyor muyuz bu soporu? Salatası da var üstte. He? Salatası, ayranı.
Bir tanesi kaçarken yakalanmış.
Evet, sırtından yakalanmış. Bu sırtından yakalanan en çok aksiyonu veren o.
Bir tane. Kurşun kıyıya gelirken dibe takılıyor. Kopuyor. Demin bana da oldu. Böyle babalar da geliyor işte. Çok güzel. Bu minik. Bu da doğru. Hop suya. Şöyle kurşunu yatırdık. Eyvah eyvah eyvah. Bu bizim almadı, yok. Ayıp ama yani bu kadar kıyıdan herkesin takımını alacak. Sahil güvenlik de onu kolluyor herhalde. Evet. Sahil güvenlik de onu kolluyor. O sahil güvenlikten kaçarken geldi bizim oltaları topluyordu. Muhakkak eksik evrağı falan var. Ama gitti aslanlar gibi. Gel bakalım sen. Tam da oltacıların önünde durdu ya. Evet, balıkları çağırmak için müzisyenlerimiz de geldi.
Oynayın. Gel vazgeçelim anlamadan. Gel seni her yarımada bir yer bulalım.
Boğaz'ın efsaneleri. Evet, gün sonu Aşiyan'da güzel bir avcılık yaptık. Kuzenle birlikte. Eymen kardeşimiz de bizle birlikteydi. İstavrit yakaladık, tırsı yakaladık. Rüzgar artınca balığı bıraktık. Şimdi mağazaya geçip orada pişirip afiyetle yiyeceğiz.
Evet, Boğaz'da balıkları tuttuk. İstoç'a geldik 3. Ada 148 numara Dima Balıkçılık. Burada güzelce pişirdik. Kuzenle de şimdi salatamızı yaptık. Balığımız, ekmek. Tam bir esnaf sofrası. Vakti olan, müsait olan bekleriz İstoç'a. Balık yediremezsek de kahve içiririz. Herkese rast gelsin. Oltası da olanlara, tüm dostlara selamlar.